Merhaba, bugün uzun aradan sonra nihayet tekrar bir bisiklet turuna çıkıyoruz. Sarıyer'deyiz. Sarıyer'den Rumeli Feneri yolunu kullanarak Rumeli Feneri'ne ulaşacağız. Tabii Sarıyer'le bu Rumeli Feneri yolu, Koç Üniversitesi'ne doğru giden Rumeli Feneri yolu bir yokuşla başlıyor. Biz orayı pas geçtik, orayı atladık. Rumeli Feneri yolu üzerindeki hemen Zekeriya Köy'de siteler bölgesinden turumuza başlayacağız. Buradan Rumeli Feneri'ne doğru gitmeyi deneyeceğiz. Bakalım, uzun zaman sonra kondisyonumuz yok ama deneyeceğiz.
Duruyorum. Rumeli Feneri'ne geldik. Burası kolay olan bölümdü. Çünkü büyük oranda yokuş aşağı indik. Şimdi dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Bütün o yokuşu tekrar yukarı doğru çıkacağız.
<laughs> Eğer dönüşte zorlamazsa benim en sevdiğim rotalardan biri olacak.